Atatürk'ün sansürlenen mektubu. Bunu meraklı herkese tavsiye ederim. Atilla Oral sayfa 11. Tarih Tetkik Cemiyeti. Yani 1931'de Türk Tarih Kurumu ilk kurulduğunda adı buydu. Daha sonra Türk Tarih Kurumu'na çevrildi. Atatürk diyor, Tarih Tetkik Cemiyeti'nden kurulur kurulmaz İslam karşıtı bir İslam tarihi yazılmasını istedi. Yani bana öyle bir İslam tarihi yazın ki bu millet o kitabı okuduktan sonra İslam'ın gerçek yüzünü görmüş olsun. Atatürk'ün diyor talebi buydu. Mesela Nebahat Yusoğlu Kelebek kitabı Cumhuriyet Devri Türk Edebiyatı meraklılarının bildiği bir kitaptır. Reşat Nuri Güntekin'in Yeşil Gece isminde romanı. Çok kalın bir roman değildir herhalde. 150 sayfa, 200 belki yok bile civarlarında bir romandır. Ama İslam düşmanı devlet liselerinde ya da özel liselerde İslam karşıtı edebiyat hocaları tarafından liselerde öğrencilere mutlaka okutturulmuş olan bir romandır. Hani görünürde işte Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı okumaları, incelemeleri içerisinde. Reşat Nuri'nin 50'li yıllarda yazdığından ötürü pişman olduğu benim yegane ideolojik romanımdır falan dedi. Yani bir anlamda reddi miras ettiği bir kitap olmasına rağmen okullarda hala öyle mi bilemiyorum. Çok yoğun olarak okutturulmuştur öğrenciye. Başından sonuna kadar çok iğrenç ölçülerde arkadaşlar. Yani niçin bu kelimeyi kullandım? Merak edenler alsınlar Yeşil Gece romanını okusunlar, kendileri görsünler. Çok tiksinti verici, iğrençlik verici ölçülerde bir İslam düşmanlığı metnidir. Bahsini ettiğim kaynağın 63. sayfasında paylaştığı bilgiye göre Reşat Nuri'ye bu şekilde bir kitabın siparişi bizzat Atatürk tarafından verilmiştir.